Evet arkadaşım. Mine tekrar sor de ki birbirinizi değiştiriyor musunuz? Birbirinizi değiştirmeye zorluyor musunuz?
Birbirinizi değiştirmeye zorluyor musunuz?
Ben değiştirdim mesela işte arkadaşlar.
Hayır. O manada değil, anlat Mine.
O manada değil.
Ha, birbirimizde değişiklik yapma yani kişiliksel olarak anlamında.
Evet.
Evet.
Tabii ki de, tabii ki de. Yani tabii onun temel standartlarda toplumsal statü içerisindeki karakterini, altyapısını değiştirmek değil amacım doktor hanım.
Anladım.
Yani ben onu istiyorum ki o da hayatın...
Kay kay konuşurken kay sandalyeden.
İstiyorum ki o da benim yaşadıklarımı komple yaşasın istiyorum.
Ya arkadaş o kadar değil.
Hocam çok özür diliyorum. Mahalleye de rezil olduk. Neyse mahalle altyapıyı gördü. Şimdi o değil hanımefendi, ben onu yapmak istemiyorum. Ben sevdiğim insanı öyle bir insan olduğu için sevdiğim, onun için değiştirmek istiyorum. Fakat hayatın öyle bir sürati var ki hayatın süratine ayak uydurması gerektiğine inanıyorum. Bilmiyorum siz de benimle aynı kan. Ben kaç üniversite bitirdim yolda ya.
Arkadaşım yavaş yavaş doktordan hoşlanıyorsun. Doktordan hoşlanmaya başlıyorsun.
Büyük geçmiş olsun hocam.
Evet.
Yani gönül ister ki kadın erkek kendini tanıyabildiği kadar karşısındakini de tanıyabilsin, değil mi? Hepimizin arzu hali bu aslında.
Ya sen
Tut doktorun elinden cama doğru getir. Size de özel konuşmak istiyorum diye doktora yürü.
Sizinle çok özel konu. Yok, komple bir soyunacağız o kadar. Kadın yüreğini. Sizinle izin verirseniz çok özel bir konu üzerine konuşmak istiyorum.
ne kadar özel? Burada eşim var, ben varım. Neyin özel?
Ağzını bunu kırar, masayla vururum sana. 2 dakika izin ver. <laughs> Bekçi ya, çılgın insan.
Evet.
Ya sen ne cıvık adamsın ya.
Ver romantizmi.
<clears throat> Size romantizm vermek istiyorum biraz.
Hayır, ağzınla ver romantizmi.
Şimdi beni çok yanlış anlayacaksınız belki ama dediğim gibi
Yavaş yavaş kadın elini tut çaktırmadan da.
<laughs> inanılır gibi değil. İki insan birbiriyle sürekli karakter, sen böylesin, sen böylesin, ben böyleyim diye kavga edip duruyor. Halbuki kadın erkek ilişkisinde son derece...
Çaktırmadan yapış.
Bacı, koca gidiyor he, ben sana diyeyim.
Hayır öyle yapış. Ay eline yapışacaksın. Çaktırmadan öyle bir elini tutacaksın ki kadın elim tutuldu mu tutulmadı mı fark etmeyecek.
Şimdi mesela bu enteresan bir noktaya sizinle paylaşmak istiyorum. Kusura bakmayın. Şimdi bir örnek vereceğim onun için, yanlış anlamayın. Kadın erkek sürekli birbirine şunu yapar. Efendim karşımdaki beni anlamıyor. Karım beni anlamıyor, kocam beni anlayamaz. Çünkü kadın kadını anlar.
Mine elini tuttuğunu fark ettiğin anda çok sinirlen.
Evet. Erkek erkeği
Ne yapıyorsun sen?
Gel buraya.
Bana vurdu.
Arkadaşım.
Dur. Dinsizin hakkını imansız gelir.
Hayır. Onu bırak. Bırak yerine. Evet. Şimdi tokatı aldın. Tamam mı? Çok sinirlendim Mine. Ayağını vurarak bir daha bağır.
Ne?
Ayağını vurarak bir daha bağır.
Ayağımı vurarak bir daha.
Ayağını vur. Al tabancayı.
Hayır, hayır. Ayağını yere vurarak konuşuyorsun. Evet.
Ayağını vurarak bağır. Aa! Bu.
Hayır ya. Ayağını yere vurarak, topuğunu yere vurarak konuşuyorsun.
Ne yapıyorsun sen? Oo, pardon, fena vurdum.
Olsun olsun. Oyunculuk böyle bir şey işte. İyi oyunculuk böyle bir şey. Hazır hissediyorum.
Tamam. Sen hemen alttan al. Tamam.
Dur, sıra bana gelecek değil mi?
Hayır.
Şu bizim bezi getirin.
Mine gel buraya. Sen ne yapıyorsun? Hem karını hem beni ha. Evet. Söyle.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Hem karını hem beni.
Beni de. Geldim oturdum buraya.
Hakikaten ben ne yapıyorum ya?
Bekçiye ne yapmış olabilirsin arkadaşım? Dön bekçiye bir tekme at.
Daha ne yapsın ya? Madara olduk burada.
Git bir tekme at bekçiye. Lan ne konuşuyorsun ya? Bir tekmele şunu gel.
Abla atıyorsa bakın.
Niye tekmeliyim? Bekçi adam beni içeri tıkar ya.
Arkadaşım ne olur şunu toparlayın evet.
Ya ben sana ne yaptım ya? Sen niye ortalığı karıştırıyorsun? Ben sana ne yaptım ya?
Vur bir tekme.
Yazıklar olsun senin gibi insana. Şöyle yapıyorum, vurulmuş gibi yapıyorum.
Mine gel buraya. Gel buraya gel. Gel gel.
Tamam hocam, hazırım.
<laughs> Evet bu güzel, ağzın böyle.
Bir şey yok, bir şey geçiyor.
Söyledi lafını. Sen ne yapıyorsun? Eşim sıra sende. 3, 2, 1. Ne yapıyorsunuz? Sunumdan alıyoruz Mine. Evet. Sun. Evet.
Sen ne yapıyorsun?
Sundan sadece sun.
Sun.
Buralar bizim evler.
Arkadaşım!
Güzel bir sunum olsun istedim.
Arkadaşım yapma. Oradan sen de.
Evet.
Ağzın yamuk. Konuş.
Ben bir şey yapmadım ya. Ben hiçbir şey, ben size sadece kadın erkek ilişkisiyle ilgili duygumu anlatmaya çalışıyordum. Bütün buradaki amalgam dolgu çıktı.
Dokanmaya çalışıyor sana.
Ne çıktı?
Amalgam dolgu, cıvada.
Ha, <laughs> tamam. Evet. Şimdi öyle bir şey yapacaksın ki doktoru kandıracaksın.
Onu yerine takacağım. Acımadı ki, Bu gene bana patlayacak ama şimdi dur.
<laughs> Hayır hayır. Arkadaşım hayır. Hayır. Tekrar alttan al. Tekrar alttan al. Tekrar elini tutma.
Tamam.
Hayır hayır. Tekrar.
Evet.
Evet. Tekrar alttan al.
Beni çok yanlış anladınız ya. Ben bu tarz bir insan değilim yani.
Müzisyen ver romantizmi. İçinde hisset müziği.
Hissediyorum, hissediyorum.
Kıza geçir.
Beni gerçekten ilk bakışta yanlış tanıdınız. Ben böyle bir insan değilim yani. Ben sadece şunu anlatacaktım. Bir kadının bir erkeği kendisi anlamasını beklemesi son derece saçma. Çünkü erkek erkeği anlar, kadın kadını. Mesela şimdi ben sizi böyle şöyle yapsam belki de benim çok hoşuma gidecek böyle yapıyorum diye. Ama siz diyeceksiniz keşke böyle yapsaydı. Erkek onu bilemez. O yüzden ben bekçiden hoşlanıyorum.
Arkadaşım ya ne yapıyorsun ya? Ya
Konuyu güzel götürüyordum, yanlış yere bağladım.
arkadaşım ama yapamıyorsun bir türlü. Evet Mine sen de o ikna olacaksın salağa. Tamam. Öyle şeyler söyleyecek sana. Diyeceksin ki sende nasıl bir elektrik var? Beni ya ikna ediyorsun. Evet buyurun.
İçini sıkan bir şey varsa vur rahatla ya. Ben sadece şunu anlatmak istiyorum. Sağlığımla ilgili bir gerçek vardı. Eşim duymasın, huzursuz olmasın diye doktora gitti. <laughs> Sonra doktor dedi ki çok az vaktin var dedi.
Süper.
Süper mi?
Evet.
Kişi kendinden bilir herkesi.
Evet, süper. Mine diyorsun ki evet böyle vakalar geliyor ama hiçbir erkekte böyle bir elektrik almadım diyorsun. Dokunduğunuz anda birbirinize ikiniz de yamuluyorsunuz. Evet, buyurun.
Böyle işte yani.
Ben böyle bir erkek görmedim.
Ya siz ne Allahsızsınız ya. Gözümüzün önünde iş pişiriyorsunuz. Bacı sen de bir laf etmiyorsun, izliyorsun.
Ben sana aşık oldum.
Şu an ortalık iyice karıştı. Yani
Mine şuna aşkını ilan et de şu işi toparlayalım. İş gidiyor şimdi, Barış'la da müzisyen takılırsa fena olur. Evet.
sen bu yine önümüzdeki haftaya kaldın.
Evet, 3, 2, 1. Evet, ver müziği. Arkadaşım sana dokunduğu anda içinden şey çıkacak, alevler çıkacak.
Sizin ne enteresan bir elektriğiniz var.
Trifazi olabilir.
Siz de şiddetten mi hoşlanıyorsunuz?
Yani demin ses çıkarmadım ama bir iki şaplak iyi olabilir.
Arkadaşım.
Bu sefer kapat kamerayı, kapat.
Arkadaşım yapma şunu ya.
Allah.
Niye benim finalimi engelliyorsun?
Kendimden tiksindim şu an. Hep dar pantolon.
Pislik.
Kötüyü yukarı alıyor.
Bekçi kalkarsın sen de kadına, tutarsın elini. Hayır onun değil. Arkadaki. Gel bir şey söyleyeceğim diye.
Gel ben sana bir şey diyeceğim. <laughs> Bir 10 dakika gel.
Lan götürme kızı, orada dur. Arkadaşım tut Mine Tugay'ın elini. Son bir aşk sözcüğü söyle, sonra getir öne.
Kimi aşklar gökyüzüne yelken açar, kimisi gökyüzündeki bu gemiden kaçar. Aslında denizden korkan insan... Kapat kamerayı, kapat. Kapat.
Al getir Mine Tugay'ı seyirciye.
Mine Tugay. Teşekkür ediyorum, çok sağ ol. Teşekkür ediyorum, süper insan. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. <laughs> Orada tutun.
İleyi göster seyirciye.
İlay. Bu da yeni numara. Aferin sana.
Arkadan Ezgi Mola'yı çağır. <laughs> Hayır hayır.
Ezgi Mola.
Ver selamını.
Fırat Parlak. Özer Atik. Ayağınıza sağlık. Sizi çok seviyoruz.